Çok güzel. Gel geri. Aldık. Tamam. Tamam. Kol biraz yakın kalmış ondan. Alırsın ama hiç sıkıntı değil. Devam. Yeterli. Dibine kadar girme. Bırakırken zahmet çekin. Hemen indir yükünü.
Onlar biraz olmuş galiba ya. Buraya değil mi hocam?
Evet.
Makine var ya çok yere aldım. Şöyle kalsın da onlar bana.
Yavaş yavaş. Gaza dokunmanıza hiç gerek yok. Frenden ayağınızı kaldırın, o gidecek zaten kendisi.
Makinesini ben boşaldım. Tamam, kaldırabilirsin. Tamam. Bırak. Yavaş yavaş. Biraz indirin. Evet, çok güzel. Evet. Aynen doğru kaldı. Evet. Tamam, yeter. Hemen durdurdum yükü aşağı indiriyoruz. Önce biraz daha indirin. Burası tehlikeli. İndirin. İndir, indir, indir. İndir. Tamam mı? Biraz daha indir. Tamam. Evet, geri geri manevra yapıyoruz. Çok güzel. Tamam, devam. Sıkıntı yok. Omuzdan tutarsanız daha rahat edersiniz. Bak. Buraya geliyoruz. Dördünü bırakıyoruz, ikisini alıyoruz.
Merhaba, Meltem Aydınkaya ben. Bandırma'da bir nakliye şirketinin sahibiyim. Ayrıca kamyon şoförüyüm. Bandırma Ticaret Odası'nın açtığı forklift eğitimi sertifikası için ben de varım dedim. Ticaret Odası da bunu kabul etti. İnşallah daha nicelerini talep ediyoruz kendilerinden ve kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Kadınlar için biz her yerde varız diyoruz.
Ee, kadınlara vermiş olduğunuz bu forklift sertifikası için teşekkür ederiz. Bandırma Ticaret Odası adına teşekkür ediyorum. Ee, kadınlar her yerde var. Kadın erkek eşitliği her zaman birdir. Teşekkür ederiz.
E, merhabalar, ben avukat Şirin Doğan. Bandırma'da avukatlık mesleğini icra ediyorum. Aynı zamanda Bandırma Ticaret Odası'nın Instagram hesabından forklift eğitimi verildiğini öğrendiğim anda e, küçüklükten gelen merakımı e, ilgi alanına çevirmek için e, bu e, sertifikaya başvurdum. E, çok teşekkür ediyorum kendilerine, Bandırma Ticaret Odası'na bu isteğimi kabul ettiler. Şu anda bu eğitimi alıyorum, sınavı geçeceğime inanıyorum. Kadınların her yerde var olması gerektiği inancıyla bu yola girdim. Bandırma Ticaret Odası'na bu anlamda çok teşekkür ediyorum ve devamını diliyorum.
Ee, yeni bir süreç başladık. Kadınlara istihdam noktasında forklift eğitimiyle beraber Bandırma'daki e, kadın istihdamını arttırmak amacıyla hem aile ekonomisine katkı sağlamak hem de ülkemizin ekonomisine katkı sağlamak amacıyla kadınlarımızla beraber paydaş bir proje gerçekleştiriyoruz. Çok yakın zamanda da tır şoförlüğü noktasında kadınlarımızla beraber yine bir paydaş proje geliştireceğiz. Kadın tır şoförü projemizi. Ee, bu noktada e, kadınlarımızı e, Bandırma Ticaret Odası ile işbirliği yapmaya davet ediyorum. Ee, çok güzel bir birliktelik yapacağımızı düşünüyorum. İnşallah ülkemize ve e, Bandırma'mıza katkı sağlayacağımızı da inanıyorum.